Belirsiz integralin özellikleriyle devam edelim. Şimdi integralin içerisinde dfx ifadesini gördüğümüzde bu fx'in direkt dışarıya çıkması demektir. Sebebi şu, dfx demek f'in türevini almak demektir. F'in türevini integrale yazarsak bu fx demektir. D bölü dx integral fx dx demek. Arkadaşlar bakın. İntegral fx dx demek bu ifade kimin türevidir demek. Örneğin integral fx dx gx gibi bir fonksiyon olsun. Yani şunu mu söyledik biz? G'nin türevi f'tir. E o zaman her iki tarafta türev alırsak ne demiş oluruz? Bu ifade fx'tir. Gördüğünüz gibi fx'tir. Ufak bir detay söyleyeceğim. Burada integralin içerisinde dfx'in çıkışında bakın sabit bir c, c sabitini görüyorsunuz. Ancak d bölü dx'i dışarıya koyduğumuzda bu c'yi görmüyoruz. Sebep, burada integralden çıkacak ifade c'li çıkar. Tekrar türev aldığımızda sabitin türevi sıfırdır. Bir reel sayının integralin içerisinde fonksiyonla çarpılmasıyla integral değerinin o fonksiyonla o sabit sayıyla çarpılması sonucu değiştirmez. Toplam ve farkın integralleri ayrı ayrı alınabilir. Ancak çarpım ve bölüm için böyle bir şey geçerli değildir. Arkadaşlar sorunun çıktığı yer ve biz soruyu burada öğrendiğimiz kurala göre yapacağız. Tıpkı türevde öğrendiğimiz kural gibi. Bakın şuraya ufak bir hatırlatma yapalım. X karenin türevi neydi? Üst başa düşer, kuvvet bir azalır. X karenin türevi iki x'ti. Yani biz ne yaptık? Kuvveti başa düşürdük, çarpan olarak yazdık ve bir azalttık üssü. İntegralde ise bunun tam tersi. Yani kuvveti bir arttırıp arttırdığımız sayıya bölüyoruz. Bakınız. Kimin türevi x karedir? X üzeri iki artı bir bölü iki artı bir. Yani x küp bölü üç. Gerçekten de x küp bölü üçün türevini bir alın bakalım. üç x kare bölü üç. Sonucum ne? X kare. Gördüğünüz gibi sonuç x küp bölü üç çıkacak. Şunu silelim arkadaşlar, kafamız karışmasın sonra. Aa, tabii bir de yanında artı c'si var, onu da unutmayalım. Şu kısmı da silelim. Şimdi devam edelim örnek çözmeye. İkincisinde kök x dx kimin türevi kök x'tir? Bunu ilk etapta bilmemiz tabii ki mümkün değil. Bu sebeple x üzeri bir bölü iki dx yazacağız. Kural olarak ne vermiştik? Üssü bir arttır, arttırdığına böl.
X üzeri bir bölü iki artı bir bölü bir bölü iki artı bir. Yani x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Düzenleyelim arkadaşlar. X üzeri üç bölü iki demek x kök x demektir. Bölü üç bölü iki. Hatta şöyle ters çevirip çarpalım. Pardon. iki x kök x bölü üç, yanında bir de artı c'si var. Diğer sorumuza bakalım. Demişiz ki dx bölü x kare, yani aslında x üzeri eksi iki dx diyoruz. Kuralı bir kez daha yineliyorum. Üssü bir arttır. Arttırdığına böl. Yani x üzeri eksi bir bölü eksi bir. Yani eksi bir bölü x artı c'sini de unutmayalım. X kare kök x demişim. Burada gördüğünüz gibi şu x kareyi kökün içine veya x kare çarpı x üzeri bir bölü iki diye düşünelim. Aynı şey, x'i kökün içine de alsaydık aynı olay olacaktı. O zaman buradan sonucumuz x üzeri beş bölü iki dx olur. Kuralımızı yineliyoruz. Üssü bir arttır, arttırdığına böl. X üzeri beş bölü iki artı bir bölü beş bölü iki artı bir. X üzeri yedi bölü iki bölü yedi bölü iki. Bu da ne anlama gelir? X üzeri yedi bölü iki x küp kök x bölü yedi bölü iki. İkisini yukarıya, yedisini buraya atalım. Küp kökten x. Hadi onu da çözelim hemen. Nedir bu arkadaşlar? X üzeri bir bölü üç dx. Kuralımız neydi? Üssü bir arttır, arttırdığına böl. bir bölü üç artı bir. Arkadaşlar yukarısı x üzeri dört bölü üç, aşağısı da dört bölü üç. Bu ise x küp kökten x, üçü burada, dördü burada artı c olacaktır. üç x kare olay. Kimin türevi üç x kare diye dönüyordu? Biz ne yapıyoruz? üç çarpı x küp bölü üç artı c. üçler gitti, gördünüz. X küp artı c. Gerçekten de zaten x küpün türevi üç x kare değil miydi? Bu tarafa gelelim. Bu da iki x kare artı x dx demişiz. Arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Toplam ve farkın ayrışabildiğini söylemiştik. Çarpım ve bölümde böyle bir olay yok. iki x küp bölü üç artı x kare bölü iki artı c. Kuralımız neydi? Üssü bir arttır, arttırdığına böl. Bakın x'ti. X'in kuvveti birdi. Biz kuvveti bir arttırdık. Arttırdığımızda da böldük. Yani son haline de bölmüş olduk.
iki bölü kök x artı x kare artı bir. Ayrı ayrı yazalım. Bakın bu iki bölü kök x'i iki x üzeri eksi bir bölü iki diye yazabiliriz. Paydada olduğu için eksi kuvvet, kökün içinde olduğu için bir bölü ikinci kuvvet. Dx artı bakınız x kare dx artı tek başına bir tane dx. Yani kimin türevi birdir diyeceğiz orada. Burada iki üssü bir arttırdık. Eksi bir bölü iki artı bir bölü eksi bir bölü iki artı bir. Devam. X küp bölü üç. Devam. Kimin türevi birdi? X'in türevi. O zaman iki x üzeri bir bölü iki aşağısı da bir bölü iki artı x küp bölü üç artı x artı c'miz var zaten. Yukarıya aldım dört kök x oldu. Artı x küp bölü üç oldu. Artı x artı c. Benzer bir olay. Bakın çocuklar. Burada kök x dediğimiz ne? X üzeri bir bölü iki bölü iki artı x küp eksi x. Şunların yanında dx'ler var. Şimdi arkadaşlar burada x üzeri bir bölü iki olunca üssü bir arttır. Arttırdığına böl. Yani x üzeri bir bölü iki artı bir bölü bir bölü iki artı bir bölü iki. Bu sorunun orijinalinde vardı. Böyle kalabalık olması gözünüzü korkutmasın. İşlemin mantığı çok basit. Kuvveti bir arttırıyoruz. Arttırdığımız sayıya bölüyoruz. E orada da x küp vermiştik. Ne oldu? X üzeri dört bölü dört oldu. E burada x var. O zaman bu da x kare bölü iki oldu. Artı c demiş olduk. Toparlamak istersek yukarısı x üzeri üç bölü iki yani x kök x. Şöyle yapalım. Bölü bir bölü iki artı birden üç bölü iki. Bir daha bölü iki var. üç bölü dört. O zaman dört yukarıda üç aşağıda. X üzeri dört bölü dört eksi x kare bölü iki artı c. Birçoğumuz buradaki cebirde biraz karışıklık yaşayabiliyoruz. Bunu biraz pekiştirmemiz de gerekecek çocuklar. Şimdi kesir şeklinde verilmiş, kafamızı biraz karıştırmak istiyor gördüğüm kadarıyla ama şöyle düşünmeliyiz. X üzeri dört bölü x kare dx artı dx bölü x kare. Şimdi arkadaşlar x üzeri dört bölü x kare demek ne demektir? Bunu biraz daha güzel yazalım. X kare dx artı d, şöyle yazmak istedim. X üzeri eksi iki dx. O zaman x küp bölü üçü yazmış olduk. Bu sefer x üzeri eksi iki geldi. Üssü bir arttır, arttırdığına böl, bölü eksi bir artı c. Düzgün yazalım. X küp bölü üç eksi bir bölü x artı c olmalıdır değerimiz. Devam edelim arkadaşlar, bakalım. Benzer bir soru yine.
X üzeri altı bölü x kare dx'imi yazayım. Eksi x küp bölü x kare yine dx. O zaman burası x üzeri dört dx, burası da x dx olur. X üzeri beş bölü beş artı değilmiş, soruda eksi vermiş. Eksi x kare bölü iki artı c olmalıdır. Şimdi arkadaşlar integrali kullanmaya başlıyoruz. Demin integral kuralını uygulamış olduk. Şimdi bu integral yardımıyla biraz soru çözümüne girişeceğiz. Şimdi bize fonksiyonun türevi verilmiş, f üçün de beş olduğu verilmiş, f bir sorulmuş. Şimdi türevini biliyorum, kendisini istiyorum. Yani hani ilk başlığımızı hatırlayalım. İlkel haline dönme, fx'e dönme işlemi. O zaman her iki tarafta bakın burada bir integral alırsak neye eşit olacak arkadaşlar? İntegral içerisinde bakın iki x kare eksi altı x tabii ki gösteriminden ötürü dx. O halde bunun dışarıya çıkışı bakın ne? Fx. Şimdi iki x karenin integral çıkışı iki x küp bölü üç eksi altı x demişti. altı x kare bölü iki. Bu durumda arkadaşlar tabii bir de yanında artı c'si var. Şimdi soruya dönüyorum. Hatta bir toparlayalım. iki x küp bölü üç eksi üç x kare artı c. Bu bizim fonksiyonumuz. Şimdi f üçün beş olduğunu vermiş. O zaman ben x yerine gider üçü yazarım. Sonucu da beş bulurum. iki çarpı üçün küpü yirmi yedi bölü üç eksi üç çarpı dokuz artı c. yirmi yedi bölü üçten burası dokuz. on sekiz eksi yirmi yedi artı c eşittir beş. O zaman burası c eksi dokuz eşittir beş oldu. Demek ki c değerimiz on dört oldu. Peki artık fonksiyonumuza dönecek olursak fx nedir arkadaşlar? iki x küp bölü üç eksi üç x kare artı on dört. Ben sizden f biri istemiştim. F bir iki bölü üç eksi üç artı on dört. Yani arkadaşlar on dört eksi üçten on bir, iki bölü üç artı on bir dersek otuz üç, iki de oradan otuz beş bölü üç elde etmiş olacağız. Devam edelim bakalım ne geliyor. Yine benzer bir soru var. Hemen pekiştirelim. Türevini biliyorum. Kendisine gideceğim. İntegral f türev x dx neye eşit oldu kardeşler? İntegral üç x kare artı iki x eksi bir dx. O zaman bunun integralden çıkışı fx. Burası da üç x kare. Artık hızlanalım bence bu konuda. Kimin türevi üç x kare? X küpün türevi. Bakın yazdıktan sonra daha net gözükecek. X küpün türevi üç x kare zaten yukarıda var. iki x kimin türevi iki x? X karenin türevi iki x. Peki kimin türevi bir? X'in türevi. Eksi x artı c. Şimdi f ikinin değerini dört olarak vermişti. Hadi gidelim f ikiyi bulalım. ikinin küpünden sekiz. ikinin karesinden dört. Eksi iki artı c. Sonucu dört vermiş. Bulalım. on iki eksi ikiden on artı c eşittir dört. Böylece c'nin değeri ne oldu? Eksi altı. Ben artık fonksiyonumu buldum burada bakın. Ne geldi fonksiyonumuz? Fx x küp artı x kare eksi x eksi altı. f biri arıyorum. Buluruz. bir artı bir eksi bir eksi altı. Yani arkadaşlar sonucumuz kaç? Eksi beş. Anlaşılmayan bir nokta olursa bana mesaj atabilirsiniz. Şimdi integrali çok sık kullanacağımız, çok da güzel bir kullanım yerini bulmuş olduk. İkinci türevi biliyoruz. Fonksiyonun üzerinde bir nokta var. Buradan bir teğet çiziliyor. Bu teğetin denklemi, pardon bu teğetin bir şey, bir doğruya da paralel olduğunu bir sürü şey var. Şimdi biz bunu adım adım her bir cümleyi irdeleyerek çözüme getireceğiz. Şimdi elimizde ikinci türev var. Fonksiyona gitmek istiyoruz. Türevden fonksiyona giderken integral alacağız. Bakın şimdi burada fonksiyonun ikinci türevinin integralini alarak fonksiyonun birinci türevini elde etmiş olacağız. iki x artı üç dx. Bu ifadenin integralden çıkışı f türev x olacak arkadaşlar. İkinci türev integrale girince birinci türev olarak çıkmış olacak. Kimin türevi iki x? X kare. Kimin türevi üç? üç x artı c. Şimdi bakın bu fonksiyonumuzun türevi. Bize söylenen şeye bakın. Fx fonksiyonunun üzerindeki bire üç bölü iki, bir parantez açayım. Burada şu altını çizmiş olduğum yerde mesaj aslında şu. f bir eşittir üç bölü iki ona göre diyor. Çünkü üzerindeki nokta diyor. Şimdi buradan çizilen teğet. He, bu teğetin eğimi demek fonksiyonun birinci türevi demekti. F'in türevindeki bire baktığımızda, bu arada şurada dx'in olmaması gerekiyor artık. F'in türevinde bire baktığımızda arkadaşlar Teğetin eğimini görmüş olacağız. bir artı üç artı c. Bu teğetin eğimi, bakın bu doğruya paralel olduğuna göre iki olmalıdır. O halde c artı dört iki ise c'nin değeri eksi ikidir. Arkadaşlar fonksiyonumuzun türevini bulmuş olduk. X kare artı üç x eksi iki. Peki sorulana dikkat. F iki kaçtır diyor. Demek ki fx de bulunacak. E tabii ki bulabiliriz. Bakın zaten türevini biliyoruz. Türevden fonksiyona geçmenin yolunun da integral almak olduğunu biliyoruz. O halde integral f türev x dx integral x kare artı üç x eksi iki dx. Çıkış. Burada fx. Burada ise x küp bölü üç artı üç x kare bölü iki eksi iki x artı c. Burayı bir kez daha almak istiyorum. Hızlı oldu diye düşünürsünüz. X karenin integrali üssü bir arttır, arttırdığına böl. üç x üssü bir arttır, arttırdığına böl. Eksi iki x. Bakın bunun sıfırı, x'in sıfırıncı kuvveti var. Demek ki eksi iki x üssü bir ya, bire bölmüş olduk. E bir de yanında sabiti var. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuzu biliyoruz. Bakın demin şurada bir tüyo almıştık. f bir üç bölü iki diyordu. O zaman f biri yazarak bir bölü üç artı üç bölü iki eksi iki artı c. Sonucumuz üç bölü iki gelmiş. Bakın yukarıda vermişti bunu. Bu durumda üç bölü ikilerin gittiğini düşünelim. bir bölü üç eksi iki artı c sıfır. O zaman c'nin değeri arkadaşlar iki eksi bir bölü üçten altı beş bölü üç olmalıdır. Yani fonksiyonumuz ne oldu bakın. Fonksiyonumuz burada x küp bölü üç, x küp bölü üç, şurayı düzeltelim. Artı üç x kare bölü iki eksi iki x artı beş bölü üç. Şimdi gidelim. X gördüğümüz yere ikiyi yazalım. F iki kaçtır diye arıyorduk sonuçta. sekiz bölü üç, ikinin karesi dört, dört bölü ikiden iki, iki kere üçten altı. Eksi iki kere ikiden dört artı beş bölü üç. sekiz artı beşten on üç bölü üç artı iki. üç, iki, altı, on üç de buradan on dokuz bölü altı gelecek. Evet, sayılarından ötürü biraz zorladı bizi ama mantık çok açık. Bakın soruyu bir kez daha şöyle özetleyelim işlemlere girmeksizin. Elimizde ikinci türev var.
Bu türevden bir integral alarak birinci türeve, bir daha integral alarak fonksiyonun orijinaline gidebiliriz. Bir kez integral aldığımızda bakın bir tane sabit elde ettik, c. Bunu bulmak zorundayız. Bunu bularak fonksiyonun türevini elde edeceğiz. E bunu bulmak için soru bize mutlaka bir bilgi verecek. Bakın ne demişti? Fonksiyonun üzerindeki bire üç bölü iki noktasından çizilen teğet. Anahtar kelime. Teğet demek ne demek? Fonksiyonun türevi demek. Bu teğet bu doğruya paralel. Ne demek bu? Demek ki bu teğetin eğimi, yani fonksiyonun türevi ikiymiş. O zaman ben burada birinci türevde sonucu ikiye eşitleyerek c'yi çekmiş oldum. Böylece fonksiyonumun türevini bulmuş oldum. Tekrar devam. Fonksiyonun türevini biliyorum. E bir kez daha integral alırsam fx'in kendisine giderim. Tam bunu dediğimiz anda bakın başımıza bela bir c daha çıkıyor. Bu c'yi bulmak için de yine bir yardımcı nokta var. bire üç bölü iki. Ha, o zaman ben fonksiyonda bir noktasını koyduğumda üç bölü ikiyi buluyorum. Böylece c'yi elde etmiş oluyorum. E, c'yi elde ettiğim anda da fonksiyonun kendisini elde etmiş oluyorum. Şimdilik burada bir mola verelim arkadaşlar. Devam edeceğiz integrale.